1 trilyon dolardan fazla borsa değeri olan Tesla'nın gerçek kurucularını biliyor musunuz? Günümüz otomotiv sektörünü yeniden şekillendiren Tesla ayrıca robot teknolojileriyle, enerji çözümleriyle gelecek teknolojilerine yön vermektedir. Fakat kuruluş dönemi oldukça çalkantılı geçen şirket ancak 2010'lardan sonra mali sürdürülebilir duruma erişebilmiştir. 2003 yılında iki yenilikçi mühendis mevcut yetersiz elektrikli araçlar yerine yenilikçi lityum-iyon pil teknolojisini temel alan bir platform geliştirmekteydi. Şirket bu amaçla Lotus araçları baz alan ve sonradan Roadster olarak adlandırılan bir model araç platformu geliştirmekteydi. Bu dönemden 8 yıl önce 95'li yıllarda harita hizmeti Zip2'yu ve 2000'lerde PayPal'ın geliştiricilerinden olan Musk kardeşler ve kuzenleri arasından Elon Musk her ne kadar zengin, yenilikçi ve Tesla, SpaceX şirketlerinin kurucusu olarak görülse de Tesla'ya 2004 yılında yatırımcı olarak katılmış ve sonrasında yönetim kurulunda yer almıştır. Kurucu iki mühendis ise Martin Eberhard ve Marc Tarpenning, Amerika Birleşik Devletleri'nde Berkeley ve Illinois üniversitelerinden mezun mühendislerdir. Tesla'nın gerçek kurucuları bu sektörlerden önce çeşitli Silikon Vadisi girişimleri kurup sonrasında şirketleri satarak milyoner olmuşlardır. Teknik ve mühendislik konularında uzman olan kurucular Eberhard ve Tarpenning, 2003 yılında Tesla kurulduktan sadece bir yıl sonra 2004'te dönemin bilinen genç çılgın milyoneri Elon Musk'ı Tesla'ya yatırım için ikna etmişlerdir. 2000'lerde kurduğu PayPal şirketini satıp 200 milyon dolardan fazla sermayeye sahip olan Elon Musk, Tesla dönemine kadar uygun maliyetli uzay seyahati amacı taşıyan SpaceX şirketini kurmuştur. Kurduğu SpaceX şirketi henüz erken büyüme aşamasındayken aynı zamanda Elon Musk Tesla şirketinin yönetim kurulunda yer alıp en büyük hissedar konumuna ulaşmıştır. Tesla'nın ilk yıllarında kurucu bilgisayar mühendisi Eberhard CEO olarak görev alsa da şirkette işletme, maliyet, prodüksiyon, lojistik kaynaklı pek çok sorun bulunmaktaydı.
Birkaç yıllığına lojistik ve bazı kritik sorunları çözen geçici başka bir CEO görev alsa da sonrasında SpaceX'in ilk başarılı kalkış görevi olan 2008 yılından itibaren hissedar Elon Musk Tesla CEO'su olmuştur. Gerçek kurucular Eberhard ve Tarpenning zaman içinde Tesla şirketinden ayrılsalar da ya da ayrılmak zorunda kalsalar da hissedar olarak kalıp sonrasında başka işlere yönelmişlerdir. Tesla şirketi ise 2008'den sonra birkaç kez yeniden yapılanma sürecinden geçip iflas eşiğinden dönse de bir dönem Mercedes'ten yatırım alma gibi farklı süreçlerden geçip 2010'larda Model S teslimatları sonrasında Model 3, Model X, Y gibi farklı elektrikli araçlarla ürün yelpazesini genişletip prodüksiyon maliyetlerini düşürmeye devam etmiştir. Yüz binlerce adet olan siparişler konusunda üretim darboğazını aşan ve Uzak Doğu'ya, Çin'e bağlı olmayan yeni üretim yöntemleri geliştirilmiştir. 2010'da Amerika Birleşik Devletleri'nde halka açılan şirket şu an dünyada en değerli şirketler arasında gösterilmektedir. Sadece elektrikli araç teknolojisinden öte lityum iyon pil teknolojileri, Panasonic'le ortaklaşmalı Gigafactory pil fabrikaları, Powerwall ev amaçlı pil üniteleri, güneş panelleri, otonom araç sistemleri gibi pek çok elektrikli bağlantılı teknolojilerle sektöre yön veren şirket durumundadır. Son yıllarda insansı robot Optimus ile yeni bir sektöre yön veren Tesla, yayınladığı Master Plan yani Taslak Plan 4'te elektrikli otonom araçlara entegre robot ve yapay zeka sistemlere yer vermiştir. Çinli üretim devlerine karşı rekabette zorlanan Tesla hala elektrikli araç satışlarında dünyada lider üreticilerden biri olup ileri teknoloji konusunda farklı sektörlere yön vermektedir. Bu konular hakkında ileri okuma yapmak isteyenler açıklamalarda bulunan Ashlee Vance'in yazdığı biyografi türü kitabı okuyabilirler.